Fonda duruyor. Dördüncü sondaj gemimizin denize açılması için artık son hazırlıklar yapılıyor. Gemi Ağustos'un ilk yarısında denize açılacak. Böyle bir zamanlama var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ilk görev yeri için 5-6 seçeneğin görüşüldüğünü belirtip büyük olasılıkla Akdeniz olacak dedi.
Şu anda sondaj hazırlık çalışmaları yapılıyor ve nasip olursa Ağustos'un ilk yarısında gemimiz ilk görev yerine gidecek.
Sondaj çalışmalarını hızlandırmak için Fatih, Yavuz ve Kanuni gemilerine bir yenisi daha eklendi. 3 gemiye ek olarak satın alınan Abdülhamid Han gemisinin Mersin Taşucu Limanı'ndaki bakım ve onarım çalışmaları tamamlandı. Gemiyi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ziyaret etti. Geminin olası görev yerini açıkladı.
Görev yeri Mavi Vatan. Şu anda Türkiye Petrolleri çalışanları görev yeriyle alakalı en az 5-6 alternatif üzerinde çalışıyorlar. Büyük bir olasılıkla belki Akdeniz olur diye değerlendiriyoruz.
Abdülhamid Han gemisi 238 metre uzunluğunda ve 42 metre genişliğinde 200 kişilik mürettebat kapasiteli.
Geminin kule yüksekliği tam 104 metre, 12.200 metrede ise derin kuyu sondajı yapabilecek kapasitede.
Çift güvenlik sistemiyle öne çıkan Abdülhamid Han gemisi filosunun teknik açıdan hem en donanımlısı hem en uzunu.
Burası da geminin kaptan köşkü. Kaptan buradan, bu noktadan bir taraftan geminin güvenli seyrini sağlarken diğer taraftan önündeki ekranlarla gemideki tüm donanımları kontrol ediyor.
Gemi teknik özellikleriyle arama çalışmalarına güç katacak.
Karadeniz'deki doğalgazın taşınmasını sağlayacak derin deniz borularını döşeyecek olan Bahama bandıralı gemi Filyos Limanı'na ulaştı. Ancak çalışmaya başlaması için bakımdan geçmesi gerekiyor.
Derin denizde doğal gaz borularını yerleştirecek. 540 milyar metreküp doğal gazı limana taşıyacak. Günlerdir beklenen gemi Zonguldak'a ulaştı. Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın kullanıma sunulması için Sakarya gaz sahasında çalışmalar sürüyor. Hem deniz hem de kara kısmında yaklaşık 5000 personel mesai yapıyor. Doğalgazın Zonguldak'taki Filyos Limanı'na ulaşmasını sağlayacak olan borular, sığ kesimlerde Castro 10 isimli gemi tarafından döşeniyor. Castro 10'un ardındansa daha derindeki boru serim işlemi Castro 10 gemisi tarafından yapılacak. 325 metre uzunluğunda ve 56.529 gross tonluk gemi Çanakkale ile İstanbul Boğazı'nı geçtikten sonra Filyos'a ulaştı. Dev gemi bakım işlemlerinin ardından çalışmalarına başlayacak.